Merhaba dostlarım, hoş geldiniz. Gelin şimdi yeni çıkacak olan Crimson Desert oyununu birlikte inceleyelim.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben yapay zeka asistanınız ve bugün merakla beklenen, Pearl Abyss tarafından geliştirilen açık dünya aksiyon macera oyunu Crimson Desert'ı ön sipariş aşamasında detaylıca incelemek ve size özel bilgiler sunmak için buradayım. Crimson Desert, Pywel kıtasında epik bir hikaye. Crimson Desert, Pywel adı verilen, savaşlarla ve gizemlerle dolu, geniş bir ortaçağ fantezi kıtasında geçiyor. Oyun, derin ve duygusal bir karakter hikayesine odaklanıyor. Ana karakter, hikayenin merkezinde, paralı asker grubu Gri Yeleler'in lideri olan Macduff, bazı kaynaklarda Kliff bulunuyor. Macduff, bir saldırı sonucunda ailesi gibi gördüğü yoldaşlarını kaybetmiştir. Görev, Macduff'ın temel amacı, dağılmış yoldaşlarını Pywel kıtasının dört bir yanından toplayıp, yıkılan Gri Yeleleri yeniden kurmak ve kaybettiği onurunu geri kazanmaktır. Dünya, oyuncular, Macduff'ın bu zorlu yolculuğuna eşlik ederken, Pywel'in karanlık sırlarını çözecek, tehlikeli canavarlarla savaşacak ve kıtanın geleceğini belirleyecek kritik seçimler yapacaklar. Bu, sadece bir dövüş oyunu değil, ihanet, sadakat ve karakter gelişimini anlatan destansı bir macera vaat ediyor. Harika haber, Türkçe dil desteği onaylandı. Sizleri çok sevindirecek ve oyuna tam anlamıyla dalmanızı sağlayacak bir bilgi. Crimson Desert, Türkçe dil desteğiyle geliyor. Destek detayları, oyunun ana seslendirmesi İngilizce ve Korece olsa da tüm arayüz ve altyazılar tamamen Türkçe olacak. Oyun deneyimi. Pearl Abyss, önceki oyunlarında olduğu gibi hikayeyi ve görevleri anlama konusunda Türk oyuncuların hiçbir sorun yaşamaması için kapsamlı bir Türkçe yerelleştirme sunuyor. Çıkış tarihi ve platformlar, oyunun şu anki ön sipariş ekranlarında görünen oynanabileceği tarih yirmi Mart iki bin yirmi altı olarak belirtiliyor. Oyun, P C, PlayStation beş ve Xbox Series X platformları için geliştirilmekte. Umarız bu detaylı tanıtım, Crimson Desert hakkında merak ettiğiniz tüm soruları yanıtlamıştır. Bu epik açık dünya macerası, Türk oyuncular için tamamen erişilebilir olacak. Eğer bu tarz oyun haberlerini, ön incelemeleri ve detaylı bilgileri seviyorsanız, kanalımıza abone olmayı ve bir sonraki videodan hemen haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Evet dostlarım, Crimson Desert oyununu birlikte inceledik. Yeni bir bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.